Var mı?
Onda efsanevisi kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane eksik.
Yo, 4 tane değil kızım. 1, 4. Bu arkadaşı bu arada düz oynanıyor. Neyse 32 tane varmış. Aa, alttan gitsin bu ama benim şimdi.
Dükkanda arkadaşlar bayağı ücretsiz şey var. Bundan var. Bu daha da gerçekçi diğerinden arkadaşlar.
Aa, bu da çok fazla reklam geliyor. Gene yani yağlarım.
Nesi gerçekçi? Karakterlerin şekli arkadaşlar gerçekçi.
Yalayacaktım.
Mega kutu açsana.
Ne yapıyor?
Karakter çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor arkadaşlar.
Sen oto ver.
Arkadaşlar karakter çıkmıyor. Hala ben beni dövüyor. Mega kutu açıyorum.
Hı. Bir dakika, mega kutu açayım anne ne olur. Bir dakika.
Bitirdin mi Zeliş?
Ha?
Oo! Leo.
Arkadaşlar videoda Leon.
Leo çıktı baya baya. Nasıl ya?
Videoda arkadaşlar.
Hemen hemen geldi. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı çünkü biz yatacağız. İkinci bölüm gel.
Yarın devam. Bunun serisi bir sürü serisi gelsin.
Evet, bir sürü serisi gelecek arkadaşlar. Hatta 150'ye kadar gelecek. 150 olmazsa ben burada tövbe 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 ölürüm. Bye bye.